Zamanla Roma İmparatorluğu çökerken merkezi otorite yıkılmış ama Petrus'un koltuğu ayakta kalabilmişti. Aslında papalığın gerçek yükselişi bu boşluk döneminde başladı diyebiliriz. Çünkü halkın, soyluların, hatta savaşan barbar kavimlerin bile muhatap alabileceği tek istikrarlı kurum Roma Kilisesi'ydi. Peki ya imparator? İşte orası şaibeli. Çünkü krallar Papa'nın yanında artık daha zayıf hale gelmişti. En nihayetinde devlet yıkıldı ama papalığın devam ettiğini görebiliyoruz. İşte bu kırılma papalığın dini bir otorite olmanın ötesine geçirerek bir siyasi aktör haline getirdi. Peki neden bu anlattıklarım bugün İznik'teki mesajı anlamak için önemli? Çünkü Papa 14. Leo'nun geçen haftalarda İznik'te verdiği mesajlardan biri tam olarak bu köklere işaret ediyordu. İznik, Hristiyan inancının evrensel kimliğinin şekillendiği yerdir. Roma ise bu evrenselliğin tam ortasındadır ve en güçlü temsilcisidir. Bir papa İznik'e geldiğinde yalnızca diplomatik bir adım atmış olmaz. Hristiyanlığın doğuşundaki tartışmalarla Roma otoritesinin kökleri arasında bir köprü kurar. Bu ziyaret işte tam da bu nedenle bir sembolik hatırlatmadır. Ortada dolaşan onca tartışma tam da bu yüzdendir. Papa'nın gelişine izin verilmemeliydi diyenler üzerimizde kurulması muhtemel bir otoriteye karşı çıkıyorlar aslında.